Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eggwars oynuyoruz. Hadi fazla uzatmadan direkt oyunumuza geçelim.
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün hangi haritadayız ya? Palace mi ne? Öyle bir haritadayız. dört kişilik oluşuyor, dört kişiden oluşuyor takımlar ve dört tane takım var. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Hep birlikte göreceğiz. Ee, umarım kazanan taraf biz oluruz. Takımların dört kişilik olması açıkçası birazcık şey, korkutucu. Daha önce oynadığımda iki kişilikti galiba takımlar. Şimdi dörder kişiden oluşuyor. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Şimdi kılıcımızı aldık. Zırhımızı da alalım. Altın nerede? Altını bulamadım ya. Heh. Yumurta nerede acaba? Şuradaki demirleri de alayım ben hocam çaktırmadan. Şimdi altına daha level arttırabiliyor muyuz? yirmi olduğu zaman arttırabiliyoruz. Obsidian kaç gold? on beş gold. Ben önce obsidian kapatayım da yumurtayı. Bir anda gitmesin. Nerede? Peki bizim yumurtamız nerede yumurtamız? En üstte mi? Aa, zaten kapatmışlar ki obsidian. E, boşuna mı aldık bunları? Ne yapalım? Birer kademede biz koyalım o zaman. Birazcık saçma oldu ama olsun. Ya bilseydim kendimi harcardım. Şimdi adam oturmuş şeye. Bir sürü blok oldu ya. Gidiyorum bir de. Bulur muyuz bir şeyler? Elmas falan filan. Şu altınları ben bir alayım. Lan düşecektim aşağı az kalsın. Elmas nerede? Hayırdır bu oğlum? Seni rahat bırakmam ki. İki kişiler ama tek sorun o. Bir de benim adamın karnı acıkıyormuş oğlum. Burada açlık da mı var? Fuck. O ikisi var ya bayağı bir kasıldı ya. Neredeler? Gittiler de galiba. Onları düşürsem iyiydi. Neyse ben şu elmaslarımı alayım da. Diğer taraftakini de ben alsam çok güzel olacak. İyi, bizimki bir de ortaya gitti. Buradaki elmaslar da bana kaldı. yirmi beş tane elmasım oldu. Ne diyorsun ya? Ne yapalım? Biz dönelim bence base'e. Bu kadar elmasla ölürsem kahrımdan ölürüm.
Ya lavuk ortak oldu benim aldığım şeye. Neyse. Base'e dönelim. U- Umarım dönerken ölmem. Çık lan önümden. Altınları da alamadım orada, iyi mi? Tamam. Base'den geldik. Daha sakin olabiliriz. Bizim çocuklar şey açmış mı ya? Elması. Aa, niye açmamışlar bunu? altı tane de diamond istiyor. Açayım bari, ne yapayım? Bir tane daha arttırmak için ne istiyor? on tane istiyor. İyi, onu da arttırayım. Diğeri on beş mi? Hadi onu da yapayım. Takıma bayağı bir iyilik katkımız oldu. <laughs> Bize gelen giden var mı ama öyle bir sıkıntı var şu anda. Ben birazcık altın elma alsam güzel olacak. Bunlar bizim takımdan. Sıkıntı yok. Ben şurada elmas, birazcık elmas kasayım. Oh, yoruldum. İki kişinin şeyi gitti bu arada. Yumurtası. Sadece morlarım ve bizimki kaldı. Morlar korkutuyor beni birazcık ama bakalım. Şimdi ben acaba bir tane yay alsam mı? Ben bir tane yay alayım arkadaşlar ya. İtme alacağım. Şu kalanlarda da ok alayım. Bayağı bir ok aldım ha. Şu şey ne işe yarıyor ya? Bunlar. Çözemedim. Oh, ben getireyim şeyi. Siz de konun. Hazıra konun. Ne güzel dünya. İyi mi böyle? Ya bu a- oklar sanki eskiden daha güzel itiyordu rakibi. Şimdi fazla itmiyor gibi hissediyorum ben. Kendi açımdan. Aha. Oğlum, mavideki adam tek başına kırdı adamların yumurtasını. Size bir şey diyeyim mi? Biz şu an inanılmaz avantajlıyız. İnanılmaz hem de. Vallahi beklemiyordum adamın yumurtasını kırmasını. Tek yumurtası olan biz kaldık. Büyük ihtimalle kazanacağız yani bu oyunu. Buradan verirsek zaten mallık olur bizimki. Şimdi şöyle kendimize demir zırh yapalım ki adamlar birazcık daha korksun bizden. Saldırabiliriz ya. Sürekli base'de durmaya gerek yok. Zaten kazmayla bir işimiz yok. Ha, kılıcım kötü. Evet, kılıcım bayağı kötü hem de. Ulan bu çocuklar giderken base'e bir anda okla düşürmem yok mu? Ananı satayım. Abi geldiler abi. Lan!
Lan öleceğim. Ya kanka nasıl vuruyorsun sen bana? Neyle vuruyorsun? Böyle bir şey yok ya. Ve nasıl yakalıyor beni bu adam? Nasıl benden hızlı koşabiliyor ya? Hayret bir şey ya. Neyle vuruyorsun oğlum sen bana? Adamlar düşmüyor iyi mi? La adam base'e geldi. Adam base'e geldi. Alo alo alo. Adam geldi, adam geldi, adam geldi. Ya kanka adamlar nasıl kırdı bizi Allah aşkına ya. Söylesene bir ya. Ya sen bir gel ya. Sen var ya. Sen harbiden bir gel ya. Oğlum vurun şuna lan. Aa! Çıldırırsın. Harbiden çıldırırsın. Adam dokuz kill almış kanka. Böyle bir şeyin imkanı yok ya. Ha bir şey diyeyim mi? Harbiden böyle bir şeyin imkanı yok yani. Nerede la bizim base? Yani böyle bir şey imkansız kanka ya. Bakayım izliyorum. Bak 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 bak. Adamın oynayışa bak. Adam on tane kill almış. Bak bunu da keser şimdi. Vallahi var ya, şüphelendim ben bu adamdan. Yani bu kadar fazla kill alması aklıma mantığıma uymadı.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Birazcık kısa bir video oldu. İdare edin bu videoyla. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.